Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettekullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللّٰهِ وَخَيْرُ الْهَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Evet inşallah e, sapık fırkalardan vahdet-i vücutçulara dair reddiye. Bu İbn-i Teymiye'nin kitabından, e, El Fetavasından inşallah buradan vahdet-i vücutçuları e, anlatacağız. E, Fususul Hikem ve benzeri kitaplar. Soru: Din önderleri ve Müslümanların rehberleri, büyük alimlerimiz, Allah hepsinden razı olsun, Fususul Hikem ve benzeri kitapların ihtiva ettiği ve vahdeti vücutçuların inançlarını ortaya koyan aşağıdaki sözler hakkında ne diyorlar? Ee, Rab ve kul aynı şeydir. Aralarında bir fark yoktur. Aslında ortalıkta başka gayr yoktur. Ben ve o biriz ve bizimle birlikte başka bir şey yoktur. Aşık benim ve aşık olunan maşuk da benim. Sen Leyla isen ben de Leyla'yım. İnsanlar hakkı bilecek olsalar abid ve ma'bud diye ikiye ayrı şey görmezler. Bu sözlerde anlatılanlar ne Allah'ın kitabında ve ne de e, sünnette vardır. Ve ne Raşid halifeler ne de Selefi Salihin böyle şeyler söylemişlerdir. Bunları söyleyen Allah Subhanahu ve Teala ve sevdiğini iddia ediyor. Halbuki Allah e, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. E, Ali İmran otuz bir.
Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde yaratıklarının en hayırlılarını kulak, e, kullukta niteliyor. Peygamberlerin e, sonuncusu Allah'ın salatü ve selamı onun üzerine olsun hakkında kuluna vahyettiğini vahyetti buyuruyor. İsa Aleyhisselam hakkında da şöyle buyuruyor. O sadece kendisine nimet verdiğimiz bir kuldur. Ne Mesih Allah'a kul olmaktan çekinir ne de Allah'a yaklaştırılmış melekler. Hristiyanlar sadece İsa Aleyhisselam hakkında böyle dediklerinden kafir sayılıyorlar. Aynı görüşe bazen kendisi hakkında bazen de kadın ve henüz tüyü bitmemiş genç oğlanlar gibi güzel görünenler hakkında ileri sürüp buna inanana ne demeli? Ayrıca bu inancın gizli bir sırrı ve hak bir batın olduğunu ve ancak seçkinlerin seçkini has, hasasul hevas durumunda olanların bilebileceği hakikatleri vardır diyorlar. Gerçekten bunların ileri sürdüğü gibi Allah Allah'a, ahiret gününe, Allah'ın kitabı peygamberine inanan bir mümin için bu sözlerdeki gizli sır gerekli midir? Bunu sözlere, bu sözlere uyup hakikatlerine varmak için çaba sarf etmek gerekir mi? Yoksa bu sözlerin batını da zahirleri de gibi midir? Söz konusu edilen bu inanç Allah ve Resulüne ve Resulünün getirdiklerine imanın hakikati mıdır? Yoksa küfrün kendisi midir? Müslüman, Nebi ve Resullerin mirasçısı durumunda olan İslam alimlerinin söylediklerine, söylediklerine mi yoksa bu sapık ve saptırıcıların söylediklerine mi uymalı? Şayet kişi Müslüman müçtehitlerin icmaline e, terk edip bu kimselerin peşinden gidecek olursa kıyamet günü Allah ona e, ne gibi bir muamelede bulunacaktır? Bu konularda bize fetva verin. Yüce Allah mükafatınızı versin. Evet. <clears throat> İbn-i Teymiye'ye gelen bu fetvayı soruyorlar. Cevap: Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Fususul Hikem ve benzeri kitapların anlattıkları batın olarak da zahir olarak da küfürdür. Ayrıca batını zahirinden daha çirkindir. Anlattıkları vahdet, birlik, hulul ve ittihad ehlinin mezhebidir. Anlattıkları vahdet tek, e, ayrılmayan e, iki kişi. Hulul, e, kişinin başka kişiye e, dahil olması, beraber olmaları, bir vücutta beraber durmaları. E, İttihad ehlinin mezhebidir. Kendileri ise hakikat arayıcıları olduklarını söylerler. Bunlar iki kısımdır. Bir kısmı bunu mutlak olarak söylerken söylerler. Fusus'un yazarı İbn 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 Arabi ile benzeri görüşte olan İbn Sebe'in, İbnül Faris, e, Konavi, Süsteri ve Tilmisan gibileri varlık birdir derler. Yine şöyle derler, yaratılmışın varlığı yaratıcının varlığının kendisidir. Biri diğerini yaratan iki varlığı kabul etmezler. Hatta yaratıcı yaratılanın ve yaratılan da yaratıcının kendisidir derler. Yine şöyle derler, putların varlığı Allah'ın varlığının kendisidir. Putlara tapanlar Allah'tan başka bir şeye tapmış değillerdir. Allah kulun nitelediği eksiklik ve kınanmış sıfatların hepsiyle vasıflanır. Buzağıya tapanlar Allah'tan başkasına tapmış değillerdir. Harun'un buzağıya tapanlara karşı çıkmasını Musa hoş karşılamamıştır. Onlara göre Musa her şeyde hakkı gören, hatta her şeyi aynı olarak gören ariflerdendi. Firavun da ben sizin en yüce Rabbinizim derken doğru söylüyordu. Söylediği hakkın kendisidir ve Fusus'un yazarının söylediği daha nice şeyler, batıl şeyler, küfür olan şeyleri kitabında Fususul Hikem e, İbnül Arabi epey, e, epey e, küfür söyleri, e, sözleri orada söylemiştir. En büyük muhakkikler Rabb ile kulu birbirinden ayrı gördüğü için Kur'an'ın tamamı şirktir. Tevhid ancak bizim anlattıklarımızda vardır diyor. Ona varlık bir ise niçin insanın eşi kendisine helal, annesi de haramdır denildiğinde cevap olarak der ki bizce hepsi birdir. Lakin hakkı görmeyenler mahcubun haramdır diyorlar. Biz de onlara size haramdır deriz. İbnül Fariz'in e, Nazm-ı Sülük diye isimlendirdiği kasidesinde de bu gibi şeyler anlatılmaktadır. Şu beyitlerde olduğu gibi. Makamda kaldığım namazlar oradır, onadır ve şahit oluyorum ki o da bana namaz kılıyor. Her ikimiz de namaz kılan biriz. Secde etmekte kendi hakikati her secdede bir olarak bana namaz kılan benden başkası değil. Her secdede namazım da benden başkasına değil. Ben oyum, o da ben. Ayrılık yok aramızda. Aksine zatım zatımı sevdi. Benden bana elçi olarak gönderildim. Zatım ayetlerimle bana delalet etti. Sübhanallah, küfür olan bir şiir. Evet. Derim ki bu ve benzeri sözlerin batını zahirinden daha büyük küfür ve sapıklıktır. Bazen bunların dış anlamlarını hakikat ve tevhid ehli arif şeyhlerin sözleri cinsinden olduğu sanılır. E, batınları ise küfür, yalan ve cehalet yönünden Yahudi, Hristiyan ve putperestlerin sözlerinden daha büyüktür. Bu nedenle bunlardan biri bu görüşün batının ve hakikatını ne kadar daha iyi biliyorsa küfür ve fasıklığı o kadar büyüktür.
Tilmisani bunlar arasında bu görüşe, görüşü en iyi bilen ve hakikati hakkında en çok malumat sahibi olan kişidir. Bu onu bu görüşün nazariyatını, fiiliyatını aktarmaya götürmüştür. Yahudi, Hristiyan ve müşrikleri tazim ediyor, ha, haramları helal görüyordu. Hatta Nusayrilere mezhepleri doğrultusunda eser yazıyor ve şiir, şirk olan inançlarını onlar için uygun görüyordu. Aynı şekilde İbn-i Sebe'in de bunların imamlarından idi. Simye diye isimlendirilen küfür ve sihir türünden işleri vardı. Hristiyanlarla, e, Karamita ve Rafizilerle metot noktasında uygunluk içindeydi. İçindeydi. Bu görüşün batınını ne kadar vakıf olunur ve onlara muvaffakat edilirse küfür ve sapıklık da oranda ortaya çıkar. Bunlar hakkında hüsnü zan besleyip de besleyip ne dediklerini anlamayan ve söylediklerinin doğru söyledikleri halde birçok kimse tarafından ne söyledikleri anlaşılmayan arif şeyhlerin sözleri cinsinden olduğuna inanan cahillere gelince bu kimselerde İslam ve iman taklidi imanlarınca da Kur'an ve sünnete uygunluğu görürsün. Ama bunun yanı sıra cahilliklerine ve sapıklıklarına uygun olarak bu vahdeti vücutçuların dediklerini kabul, onlara hüsnü zan besleme ve onlara teslim olmayı da e, bulursun. Dolayısıyla bu vahdeti vücutçuları öven ve e, dinsiz bir kafir veya sapık bir cahildir. Başkası değildir. Bunlar Allah zatıyla her yere hulul etmiştir diyen Cehmiye cinsindendirler. Ancak vahdet-i vücutçular görüşlerinde Cehmiyecileri ve başkalarını fersah fersah açtılar. İkinci kısma gelince bunlar belli bir kimsede hulul ve ittihadın söz konusu olduğuna inanırlardır. Mesih İsa hakkında Hristiyanların Hazreti Ali radıyallahu anh Ehli Beytinden bazıları hakkında Gulatı Şia'nın en hakim hakkında Hakimiye mezhebine bağlı olanların, Hallac hakkında Hallaciye mezhebinde olanların, Yunus hakkında Yunusiye mezhebinde olanların e, ve e, bizim eklediğimiz Mevlana Celaleddin Rumi ve Şems Tebrizi şahıslarda hulul ve ittihat yoluyla uluhiyet bulunduğunu söyleyenlerin görüşü gibi. Bunlar hulul ve ittihadın her şeyden olduğunu söylemez, belli kimseler tahsis ederlerdi. Bunlardan bir kısmı da bazı kadınlarla, parlak oğlanlarla veya bazı kral ve benzeri kimseler hakkında bunu söylerler ki bunların küfürleri Allah Meryem oğlu İsa'dır diyen Hristiyanların küfürlerinden daha katıdır.
Öncekiler Cehmi ile mutlak hulul ve ittihatta inanırlar ve Hristiyanlar tahsisten hulul belli kimselere özgü kılmaktan dolayı küfre girmişlerdir diyorlar. Bunların söyledikleri Hristiyanların söylediklerinden daha kötüdür. Ve Hristiyanların sözledi, sözlerindeki çelişki bunların sözlerinde de mevcuttur. Bu nedenle ki bir defasında hulule, bir defasında ittihada, başka bir defasında da vahdete kaildirler. Aslında bu mezhebin kendisi çelişkilerle doludur. Onu iyi kavramayanın onları yanlış tanıması da bundandır. Bu söylediklerin hepsinin batın da zahiri de Müslümanların icmaıyla küfürdür. Bunların sözlerini ve İslam dinini e, anladıktan sonra bunların küfründe şüpheye düşen tıpkı Yahudi, Hristiyan ve müşriklerin küfründe şüpheye düşen gibi kafir olur. Ancak bunlar başka bir şeye de benzer ki o da şudur: fena, cem, istilam ve sekr makamında bazı ariflere arız olan haller vardır. Bu ariflerden öyleleri vardır ki vecd ve zikrin şiddetinden, şiddetinin etkisinde kalarak kendilerini ve çevresindekileri yitirir. Bu duruma düşerler. Mabuduna o kadar kapılır ki ona ibadeti bildiği şeye maruf o kadar dalar ki onu bilmeyi zikrettiği şeye ve onun var ettiklerine kendisini öyle kaptırır. Var ettiklerine kendisini öyle kaptırır ki onun e, anmayı, zikir ve kendi varlığını yitirir. Yaratıklardan bazısını sevenler için de benzeri durumlar olabilmektedir. Mesela anlatırlar, anlatırlar ki bir adam birini seviyormuş. O sevilen kişi denize atlamış ve onu seven de hemen ardından atlamış. Sevgili ben atladım, sen neden atladın deyince sen de kendimi yitirmiştim ve seni kendim sanmıştım karşılığını vermiş. Yine şöyle bir şiir söylerler. Kadeh inceldi ve içki e, berraklaştı. O kadar ki birbirlerine karışır oldular. Sanki tümden içki kadeh yok veya tümden kadeh içki yok. Bu durum saliklerden birçoğuna arız olur. Gerçi ne her salik için gereklidir ne de övülecek bir sonuçtur. Aksine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabının ashabında olduğu gibi batini ve zahiri tevhidle birlikte akıl, anlayış, fehm ve ilim e, ilmi yitirmek bundan daha mükemmel ve gereklidir.
Fena diye isimlendirdikleri şey üç kısımla ayrılır. Bir, Allah'tan başkasına ibadetten fena bulmak. İki, başkasını müşahededen fena bulmak. Üç, başkasının varlığından e, fena bulmak. Birinci kişi Allah'a ibadeti kendisine öylesine kaptırır ki, başkasına ibadetten ondan korkmaya kendisini öylesine kaptırır ki, başkasından korkmaktan ona öylesine ümit bağlayıp tevekkül eder ki, başkasına ümit bağlayıp tevekkül etmekten onu öylesine sever ki, başkasını sevmekten geçer. Fani olur. Allah'ın Resullerine kendisiyle gönderdiği ve kitaplarını aracılığıyla gönderdiği tevhid ve ihlasın hakikati budur. La ilahe illallah'ın gerçekleştirilmesi e, budur. Kişi kalbinde Allah dışında hiçbir şeye ilahlık tanımaz. Başka ilahların hepsini yok eder. Kişi bu tevhidi mükemmelleştirdiği oranda Allah'ın yanında değer kazanır. İkincisi Allah'tan başkasına müşahede etmekten fani olmaktır. Ki tasavvuf ehlinden birçoğu bunu istilam hali, fena hali, cem hali vesaire diye isimlendirirler. Bunda kalbin Allah'a yönelmesi açısından bir fazilet olmakla birlikte işi olduğu üzeri e, görmeme açısından da bir eksiklik vardır. Kişi Allah'ın her şeyin Rabbi, Meliki, yaratıcısı, peygamberleri gönderen, kitapları indiren, kendisine ve peygamberlerine itaatta emreden, hem kendisine hem peygamberine karşı gelmeyi yasaklayan, kendisinden başka ilah bulunmayan yegane mabud olduğunu görür. Yaratma ve emir bakımından isim, sıfat ve hükümlerinin hakikatlerini müşahede ederse, marifet ve şuhud, iman ve tahkik olarak bu manaya şahit olup diğerini yitirmekten ve cem birleşmede fark ayrılma ve vahdet birlikte kesret çoklukta şahit olmaktan daha mükemmel olur. Gerçeklere uygun sahih şu, şuhud da budur. Ancak insan bir şeye şahit olurken diğerine aciz kalacak olursa acizliğinden dolayı mazurdur. Fakat bu eksiklik ve cehlinden dolayı da övülmez. Üçüncüsü ise başkasının varlığında fena, fani olmak olup bu vahdet-i vücutçu sapıkların görüşüdür. Fususun müellifi ile beraber yaratıcının varlığı yaratılanın varlığının kendisidir. Hakikatte başka gayr e, diye bir şey yoktur diyen bağlılar gibi. Bunların sözlerindeki küfür Yahudi, Hristiyan ve putperestlerin sözlerindeki küfürden daha büyüktür.
Evet, bu vahdet-i vücutçuların görüşleri, hululcuların görüşleri e, aynen anlatılır. E, Şems Tebrizi bir gün evindeyken e, Celaleddin Rumi e, ona geliyor, tam kapıyı çalacağı zaman bakıyor içeride e, hanımının sesi geldiği için e, diyor hanımıyla beraber konuşuyor, şurada oturayım ve onu bekleyeyim. Ve neticede e, Şems Tebrizi dışarı çıkıyor, bakıyor Mevlana Celaleddin Rumi kapıda e, oturmuş. Hayırdır evladım, niye geçmiyorsun? E, ey şeyhim, işte içeride hanımının sesini duydum, onun için geçmedim. E, ve kendisine diyor ki o benim hanımım değildi, o Allah'tı ve onunla konuşuyordum. Bu e, Mevlana gez dünyayı gör Konya'yı dedikleri Mevlana Celaleddin Es-Sapıkı'nın görüşü. Evet. Allah bizi e, bu gibi sapıklardan muhafaza etsin. E, amin. Allahümme amin. Ve selamun aleyhi ve velhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah bu kadar. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.